He. Şimdi burada hocamla beraber seyrederken hocam o ikinciyi niye vuruyor ya dedim. İlk Ribeiro ilkinde bir hani orada top falan var da ikincide bir şey yok ortada.
Bu da zaten normal bir hamle değil ya.
Bu da bir şey ama ikinci ne dersiniz Haldun abi?
Ya ikincisini kasti vuruyor. Yani ben sarıdan fazlası var diyorum burada. Kasıtlı vuruyor yani ikinciyi.
Ya, Ruben
Sinirleniyor mu bir şeye diyeceğim ama daha öncesinde de bir pozisyon hatırlamıyorum.
Şimdi burada da vuruyor.
Topla alakası yok.
Lea hocam.
Ruben Ribeiro geçen sene mesela bu işlere girmiyordu. Yalnız oyunda kalıyordu. Bu sene var ya Ender, kaç maç gördüm ben. Hakemlerin daha önce atması gerekir. Devamlı hakemlerle oynuyor. Top oynadığı yok. Yani Hatayspor'un saha içi disiplinsizliği ciddi boyutta. Her pozisyonda hakeme itiraz ediyorlar Hatay maçlarında. Diouf oynamadı bugün. Diouf da aynı şekilde Ruben Ribeiro. Burada da yani hakem atsa haklı. İki tane üst üste vuruyor yani.
Bence de sarıdan fazlası var yani burada.
Yani bu kadar da kolay değil. Bir tanesini vuruyor.
Benim düşüncem.
İkiyi de vuruyor.
Yani biri hadi belki topla falan topa müdahale etmek istedi falan diye hafifletici sebep koyalım.
Direkt düşürmeye çalışıyor. Ama ilki de çok sert.
İki biraz
İlki de çok sert.
Ya
sert sert.
Vurdu ilki çok sert. Bence de sarıdan fazlası.
Sen ne diyorsun Mehmet?
Ben de sarıdan fazlası diyorum. Atsa atar.
Masada sarıdan fazlası var. Erman hocama dönelim.
Şimdi geçen gün <clears throat> hani bir hakem anlatırken şey oldu ya, ortalık karıştı çarşı hani. Bir sarı gösterdi gitti, bir sarı daha gösterdi
Evet.
He şeyde evet.
attı. Attı ya hani.
Bu ondan dedi, bu da bu.
Ondan dedi. Peki
İngiltere'de Premier Lig.
İngiltere'de evet, Premier Lig'de.
bakın aynı hareket iki defa oluyor. Daha ağırını kullanacaksın.
Evet.
Tabii.
Direkt.
Hakem sen daha ağırını kullanacaksın. Şunu da kullanabilirsin ha. Bir çaktın sarı.
Evet.
Tam çaktın bir sarı daha mı? Veya tam çaktın kırmızı mı?
Hocam tam çakmaya bile kırmızı verebilir. Çünkü hani kasıtlı, bilerek, isteyerek.
Bence kırmızı olması lazım.
Ben de sarıdan fazlası diyorum. Bu sarı
Ya
Yani bence
yeterli değil yani.
İlki çok kötü mesela.
kırmızı olması lazım, olmaz.
Bak.
Yani kasıtlı vuruyorsun. Bak birinci tamam sarı alt ama bak şimdi bitiyor.
Tabii tabii.
Bak şimdi. Ok.
Hala daha vuruyorsun.
Bu kırmızı.
Erman Hocam bir şey söyleyeyim. Hakemlikte de fark böyle yaratılır. Doğru mu? Buna göstereceksin kırmızı kart iki sarıdan.
Göstereceğim.
Diyecekler çok doğru uygulama.
Hocam
Oyuncu da dikkat et.
Bütün hafta herkes konuşacak da. Bravo hakeme.
hakemlikte kitap yok.
İşte kesinlikle.
Kitap yazıyor, kural yazıyor, pozisyonun yorumu var.
Ama uygulama.
Yorum artık.
Pozisyonun yorumu kolay değil abi. O başından geçersen yaparsın. Kitap yazıyor, kitap yazıyor, kitap kural. Bu kural böyle diyor. Hayır abi. Sen ne diyorsun? Senin bilgin ne? Sen ne yapıyorsun? Sen nerede yetiştin? Ne yaptın? Kırmızı.
Cart diye kırmızı.
Peki hakemi nasıl gördün hocam maç içinde Yasin Kol'u?
Tabii kesin.
Hocam şu anda varın başında kim var?
Ha, ona bakacağız.
Yok yok.
Direkt var Yaşarken.
Yaşar Kemal Uğurlu.
Hayır hayır.
Genel olarak diyor.
Genel varın
Evet.
Barış hocam var.
başında kim var?
Barış.
Trabzonlu eski hakem
Barış Şimşek. Barış.
Barış Şimşek var değil mi?
Barış Şimşek.
Evet.
Peki Barış Şimşek FIFA hakemiydi.
Evet.
Trabzonlu olduğu için yıllarca Barış'ı Fenerbahçe maçına vermediler. Aziz Yıldırım Barış Şimşek'i yıllardır Fenerbahçe maçına verdirmedi. Bu çocuk şu anda Trabzonlu, Fenerbahçe maçını idare etti.
Evet.
Bence Asatay'la iyi idare etti.
Bence de.
Nedir bu abi? Yıllarca bunlar hangi mantıktır arkadaşlar ya? Ben bunları söylediğim zaman böyle bakıyorlar.
Aşamıyoruz bunları işte hocam. Aşamıyoruz bunları işte.
Yıllarca vermediler Trabzonlu diye.
Yasin Kol mu hocam Trabzon'da?
Yok.
Verdirmeyen de Aziz Yıldırım.
Barış Şimşek.
Hocam
Verdirmeyen de
Hayır hayır.
Şu an dedi Yasin Kol.
Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım verdirmedi yıllarca Barış.
Hocam karıştı işler. Bu hakem mi diyorsun?
Ne olur ki abi?
Bu hakem Yasin Kol. Bu maça
Evet.
Varın başındaki varın Barış Şimşek.
verilmedi. Varın başında anlamadım. O Barış Şimşek.
Bak hocam tekrar başa dönelim.
Benim maçımı da yönetti.
Barış Şimşek diye bir hakem vardı.
Biliyorum,
Tabii.
FIFA hakemiydi.
biliyorum, biliyorum.
Bu hakemi
Maçımı yönetti benim hocam.
Benim de yönetti antrenörlükte. Evet.
Trabzonlu diye
Biliyorum. Evet, evet,
Fenerbahçe maçlarını vermediler.
yıllardır Fenerbahçe maçına verdirmedi Aziz Yıldırım.
evet, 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 evet.
Ne kadar yanlış değil mi? İşte Trabzonlu hakem geldi. Bu çocuk Trabzonlu. Evet. Fenerbahçe maçını idare etti. Aslanlar gibi iki tane de penaltı verdi gitti. Ne olur abi ya, neler yaptık? Senelerce neler yapıldı ya. Arkadaşlar bir şeyden bahsediyorum. Ah ah evet. Geçen hafta bir maç oynandı. Adana Demirspor Beşiktaş. Maçtan sonra Adana Demirspor Başkanı konuştu. Haklı olduğu yerler de vardı. Tenkit etti. Başka şeyler de vardı. O bizi ilgilendirmiyor. O devletin işi o. FETÖ işi. Ve dedi ki ya bizim maçlarımız hep doğranıyor. Sonra o maçın dördüncü hakemini MHK bugünkü Adana Demirspor maçına verdi. Ve hakemler açıklandıktan sonra Adana Demir Başkanı dedi ki ya olur mu böyle şey ya? Bak şartlı veriyorlar. O maçın dördüncü hakemi bu maça verilir mi dedi. Ben maçı seyretmedim. Seyretmedim. Çocuk aslanlar gibi maç yönetmiş. İki de penaltı vermiş, kaçırmışlar. Maçı da 3-0 aldılar.
Evet.
E şimdi olmadı be başkan.
3-0 kazandı Demirspor.
Ya yapmayın abi. Yapmayın ya. Bekleyin. Bekleyin.
Bitsin.
E buyur. Hadi buradan yak. Şimdi. Ondan sonra da bildiri yayınlamış. Aslanlar gibi maç idare etti. Aferin böyle gitsin. E sen ortada karıştırdın ama daha evvelden. Hakemin üzerine 200 kilo yükü yükledin.
Onu hep ben oldum kazanayım tamam. Hakemler bitsin ölsün. Yapmayın abi kulüp başkanları. Beşiktaş Başkanı Halil Umut Meler şu anda Türkiye'nin en iyisi. Bu maça verilir mi? Verilir abi Halil Umut Meler Türkiye'de her maça verilir.
Bilir.
Doğru.
Gözüm kapalı veririm. Şu anda en iyisi o.
Evet.
Bu o geçen hafta
En formda.
İkinci sarıdan değil. Veremezsin.
Direkt.
Hocam Yasin Hoca verse mesela burada iki tane mesela hem süre var, iki tane ayrı aksiyon var. Orada bir aksiyon içinde iki aksiyon var, daha değerli olacak biliyor musun burada kırmızıyı verse?
Evet. Hocam bir de şu var ya. Yani bunlar daha çıkıyorlar filan. Hani bazı
Ama iyi maç yönetti hocam.
Evet, iyi maç yönetti, katılıyorum
şeylerde yani şey yapmak lazım.
Değil mi hocam? Yani o da
kesinlikle.
Mesela bugün hangi maçta ya bir hakem <clears throat> anormal avantajlı pozisyonu kesti.
onun
Bu maçta mıydı o ya? Hangi maçta? Top çıktı böyle.
burada 51.
Burada hocam.
Burada değil mi? Tabii.
Burada.
dakikada burada.
Bak, o pozisyon mesela müthiş bir pozisyon.
Burada. İtiraz etti herkes.
Fener hücum ediyor, hiç gerek yok ya. Bir çıksa 2'ye 1, 3'e 1 gidiyorlar.
evet.
Fener gidiyor. Mesela acemiliği. Neden? Düdük ağzında. Şu mesafe senin, şu mesafe senin, avantajın olsun.
Son 2 saniye.
Şunu götürürken avantajın olsun bu. Çalma. Nitekim belki gol olacak pozisyonu kesti ki pozisyon bu tarafta. O belli olmaz. Niye düdük ağızda? Alma düdüğü ağzına. Evet.
Hocam burada ne yaptı biliyor musunuz?
Bak burada da koy götürmüş, görüyor musun bak?
Tabii tabii.
Götürmüş önce ağzına,
Evet, aynı yine.
Doğru. Doğru Ender.
beklemiş sonra çalmış hemen.
Hocam burada ne yaptı? Bu ilk pozisyonu normal değerlendirdi. Topa yapılan hamle. İkinciye sarı verdi. Bence hani o ikinci çok sert.
İlki daha sert.
Onu yani ben onun için sarıdan fazlası dememin sebebi oydu.
Haldun abi çok önemli şeyi kaçırmış. Tam derslik iki tane sarı saç çat gösterecek, kırmızı kart bitti.
Tabii tabii.
Biliyor musun?
İkinciye kırmızı çıkartırsın zaten. Hiç
Yalnız bunu
Bir de oyuncu
şeye gerek yok.
neden öyle bir şey yapmış onu
niye yapıyor?
İkincisi tekme sallıyor.
Yani tehlikeli pozisyon yok, bir şey yok.
anlamadım ya. Yani öncesinde başka bir şey var mıydı?
Ya nasıl
Neden?
Yani şu
bir ruh hali?
Bu yani
bak şu var ya, şu tamam yani bu tamamdır.
Bu iki tane birleşik hareket.
İkinci yaptığı, bak ikinci yaptığı başlı başına kırmızı.
sinirlenme hareketi bu.
Hocam şunu anlarım.
Evet, ben onu söylüyorum işte yani.
İkinci yaptığı başlı başına kırmızı.
Tempo yer yüksek oksijenli olur. Hani bir aksiyon yaparsın.
Daha da 16.
Maçın
dakika ya.
Hiçbir şey yok.
16 maçın başı da.
Pat pat vuruyor yani. Kendini attırmaya çalışmış.
Peki bu hareket kırmızı kart dedik geçtik. Burada